Ve selamu ala men ittebe'al huda. Ee, buradan bütün ilim ehline, ariflere, alimlere, bilhassa yöneticilere sesleniyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gerek Ahmet bin Hanbel'in kitabında, gerek Celaleddin Suyuti'nin kitabında naklettiği bir hadis var. Benim ümmetimin ömrü bin beş yüzü pek geçmeyecek diyor. Yani ümmeti Muhammed'in ömrü bin beş yüzü pek geçmeyecek. Geçse de çok cüzi, beş sene on sene gibi bir geçiş olur. Ondan sonra yeryüzünde ümmet vasfı kalmaz. Şimdi Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti üzeri olarak, ümmeti üzeri gelecek olan Nebi ve Resuller olduğundan onlar bin beş yüzün içinde gelmek zorunda. Olay bu kadar açık. E, keza biz e, Ahmet Alçay'ın Mehdi Aleyhisselam olduğunu zaten delilleriyle ortaya koyduk. En az bir sekiz on senedir zaten ilim ehli karşımıza çıkıp nesilzam edemedi. Çağırdık, gelin dua edelim, ölümü isteyelim. Hani nefilzam edemediniz, o takdirde edemediğiniz halde bile gelin dua edelim, ölüm isteyelim, haklı olduğunuzu ispat etmiş olun. Ona da gelemediler. Gelin lanetleşelim dedik, ona da gelemediler. Bunlar ortaya koyuyor ki Hazreti Muhammed zaten e, yani avam e, Mehdi konusunda ilmi olmayanlar için bu izahları yapıyorum. Mehdi konusunda ilmi olanlar zaten yakinen biliyor ki Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam'dır yani. Bunu biliyorlar. Niye? Ahmet Alçay'dan başka kimsenin sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işaret yok. Allah'ın nurudur bu. Nur suresi otuz beşinci ayette Allah kendi nurunu tarif ederken inciye benzer yıldız gibidir diyor. Ayetin sonunda da dilediğini nuruyla hidayete erdirir diyor. Bu sağ yanında ben de değilim, sen de değilsin yani. Bu inciye benzer yıldız gibi bir nur olacak. Bu da bir tek Ahmet Alçay'da var. Zaten bu da en büyük delillerden bir tanesidir. Aynel yakin bir delildir. İnkarda insanı aynel yakin küf- kafir eder yani. Bu ilim ehli tarafından bu durum böyledir. Avam tarafından da bu yön e, böyledir ama genel bapta ele aldığımızda Mehdi konusunda ilimleri olmadıklarından Ahmet Alçay'ın Mehdi olma durumunu anlayıp kavrayamazlar. Bakarlar efendilerine, derler ki bu kadar alim, bu kadar efendi, bunlar mı işte yanlış da bu mu doğru der, inkar eder, devam ederler. Çünkü anlayamazlar. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. İnsan bilmediği şeye düşmandır. Yani anlayamadığı şeye düşmandır. Anlayamadığı için düşman olurlar. Bunlar e, konumuz değildi. Anlatmam gerekiyordu, anlattım. Şimdi asli konumuza gelelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimin ömrü bin beş yüzü pek geçmeyecek diyor. Ümmeti Muhammed'in ömrü bin beş yüzü pek geçmeyecek. İşte bin beş yüz beş olur, on olur. Yani çok cüz'i geçer yani. Şimdi biz Hicri bin dört yüz kırk beşteyiz. Ortalama kalmış elli beş sene. Hadi bin dört yüz on on beşe kadar e, varsayalım. elli beş ile yetmiş senelik bir zarf. Şimdi Mehdi Aleyhisselam gelecek. Tebliğini yapacak. Bundan sonra e, kabul safhası hadislerde bildirilen kader mevzusuyla alakalı olduğundan iki yönlüdür. Ya az bir topluluk e, kabul edecek, öyle bir futuhat gerçekleşecek. Ya da çok topluluk kabul edecek, öyle bir futuhat gerçekleşecek. Sonra İsa Aleyhisselam gökyüzünden yeryüzüne indirilecek hadislere göre. İsa Aleyhisselam geldiği zaman dünyada kırk sene kalacak. Bundan sonra evlenecek, çocuk sahibi olacak ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Meryem oğlu İsa'dan sonra dünyada pek bir hayır kalmaz diyor. Yani ümmet vasfı ondan sonra biter. Özellikle buraya geliyorum.
Bunların hepsi Hicri, yani benim ümmetimin ömrü bin beş yüzü pek geçmeyecek hadisiyle açıklanmış. bin beş yüzü pek geçmeyecek. İşte bin beş yüz beş, on, on beş. on beşi de geçmez zaten. on beşi bulmaz da yani beş on diye ele alalım. Hadi on beşe kadar varsayalım. Hicri bin beş yüz ile bin beş yüz on beş arasında bunların hepsinin gerçekleşmesi lazım. Yani ortalama elli beş sene ile yetmiş senelik zarf içinde, yani bulunduğumuz şu vakitten gerçekleşmesi lazım. Zaten e, İsa Aleyhisselam'ın dünyada kırk sene kalmasını çıkardığımız zaman elli beş seneden kalıyor on beş senelik bir süreç. Zaten Mehdi Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam'ın da yan yana olma durumu da son yedi senelerine tekabül ediyor Mehdi Aleyhisselam'ın. Bu şekilde baktığımızda, ele aldığımızda bir yere varıyoruz. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ümmetim dalalette birleşmez, sapıklıkta birleşmez. Şimdi bu hadisi biz farklı anlatmıştık. İlim ehline baz alarak anlatmıştık. Bir de bunu üst vasıfta anlatmam gerekiyor. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim sapıklıkta birleşmez buyurdu. Yine başka bir hadiste Yahudiler ve Hristiyanlar e, kendi şeylerini yetmiş Yahudiler, Hristiyanlar, Yahudiler yetmiş bir fırkaya bölündü. Hristiyanlar yetmiş iki, benim ümmetim de yetmiş üç fırkaya bölünecek. yetmiş iki sap, e, sapıklıktadır, cehenneme sevk olur, biri kurtulur diyor. E, her ne kadar cehenneme sevk olacak olsa da ümmet olarak zikrettiğinden genel bazda yetmiş üç e, fırka olarak, zümre olarak diye anlatayım. yetmiş üç zümre altında olan e, ümmet, ümmet-i Muhammed'in içinde olan, ümmet lafzının içinde olan yetmiş üç fırka sapıklıkta birleşemez. Nasıl sapıklıkta birleşemez? Şimdi Allah'ın Nebi ve Resul olarak yeryüzüne tayin, tayin etmiş olduğu Mehdi Aleyhisselam, Ahmet Alçay var iken Allah bir Resul tayin edecek, bir imam tayin edecek. Aynı zamanda hadislerde Allah'ın halifesi olarak bildiriliyor. Allah'ın tayin ettiği kul yeryüzündeyken insanların, bilhassa ümmet vasfının içinde olan insanların, Müslümanların, sözde Müslümanların kendi aralarından birini tayin edip onun arkasında ümmetin birleşeceğini düşünmek ve onunla birlikte bu zulmü ortadan kaldıracağını düşünmek sapıklığın daniskasıdır. Zaten Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz kırk beş yıl önce bir mucize ortaya koymuş. Ümmetim sapıklıkta birleşmez demiş. Ümmetim hakta birleşecek dememiş. Ümmetim hakta birleşmez de dememiş. Ama sapıklıkta birleşemez demiş. Sapıklıkta birleşme ihtimali yok. Ya hakta birleşeceksiniz. Mehdi Aleyhisselam'ın Ahmet Alçay olduğunu zaten ilim ehlinin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu yakinen bilir. Onlar e, bu hakikati gizlerler, işlerine gelmez. Ya hakkı kabul edeceksiniz, ümmet etrafında birleşecek ki bu zulüm ve küfür ortadan kalkabilsin. Asr-ı saadet dönemi gibi bir döneme geçiş yapabilelim. Bundan sonra Müslümanlar e, dinlerini rahat rahat yaşayacak bir duruma gelebilsin. Ya da sapıklıkta birleşemeyeceksiniz. Bu şekilde dağınık kalmaya devam edeceksiniz. Bela ve musibetlerle feryat figan dünya hayatınızı geçireceksiniz. Mahşer günü de dirildiğiniz zaman zaten bu e, amellerinizin karşılığını misli misli alacaksınız. Ve bunda en büyük e, pay sahibi olarak birincisi ilim ehli, ikincisi de yöneticiler olacak.
Bunlar en üst düzeyde e, paylarını alacaklar. Zaten paylarını almadan önce bile nasıl bir pay alacaklarını e, em, yakinen bilecekler. Çünkü dirildikleri, dirildiği an bir insan mahşer günü iki şeyden emin olacak. Bir, yaptıklarından, iki, kimin huzuruna gideceğinden. Zaten karşılığını misli misli alacaksınız. Ya dünyada e, İslam ile şeref bulmayı, önce olmayı kabullenip bayrağı kaldıracaksınız. Geleceksiniz, Allah'ın tayin etmiş olduğu Resul'e iman edeceksiniz. Onunla birlikte Allah'ın dini İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bahşetmiş olduğu şeriatı hususunda o yönde e, canınızı ve malınızı hiçe sayarak mücadele edeceksiniz. Ondan sonra şerefleneceksiniz, onurlanacaksınız. Mahşer günü dirildiğinizde de cehennem ehli olarak cehenneme sevk olmayan bir zümre olacaksınız. Ya da umursamayacaksınız. Bela ve musibetlerin içinde yoğrulacaksınız. Mahşer günde dirildiğinizde akın akın cehenneme sevk olacaksınız. Bu sizin tercihiniz. Bu yüzden zaten Mehdi Aleyhisselam'ın e, Mehdi Aleyhisselam hakkında bildirilen hadislerin e, bakıldığı zaman e, yaşanacaklar futuhat iki yönle bildirilmiş. Bu kadar mevzuyla alakalı. Tek Mehdi ile alakalı olsa <coughs> e, tek yönlü denebilirdi ama bakı, bakıldığı zaman bir yönüne çok bir toplulukla hareket var. Bir yönüne bakıyorsun az bir topluluk kabul etmiş, o yönde bir futuhat var. E zaten o az bir topluluk yedi alim arkasında üç yüz kişiyle Mehdi'ye iman eder. E zaten benim ümmetim dalalette birleşmez, sapıklıkta birleşmez hadisinde karşılığı oluyor. Hakta birleşebilir. Hakta birleşecek. Az, ya bir az bir topluluk kabul edeceksiniz. Yani az bir topluluk olarak gelecek, ümmeti Muhammed'den kabul edecek. Futuhat ona göre gerçekleşecek ki hadisin devamında o saatten sonra uyanı bile uyandırmaz diyor. Ya da e, elinizi taşın altına koymayacaksınız. Kafanızı taşın altına koyacaksınız. Bundan sonra mahşer günü cehenneme gitmemek için çıkacaksınız, hakkı beyan edeceksiniz, ortaya koyacaksınız. Ümmet birleşecek ki bu zulüm, bu fesat ortadan kalkabilsin. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.